Abi sen bilmiyorsun.
Gel anlat gel.
Abi şimdi bu iki dal yarıran yanına gittim.
Ha,
Abi dedim nasılsınız, iyi misiniz, öyle mi böyle mi? Abi dedim ben ne iş ya, ben dedim eskiden sizin gibi giyinirdim böyle takım elbise janti. Ben dedim muhasebeciydim.
Aha. Hmm.
Abi ama kimseye söyleme.
Tamam.
Yani eskiden şeydim, bunlar gibiydim. Sonra saldım maldım abi işte. Dedim böyle böyle biz dedi bankacıyız dedi.
Hmm.
Dedim hangi banka? Ne yapacağım, paranı mı yatıracaksın diye taşak. Ben dedim abi dedim işsizlik maaşı alıyorum bak dedim. Onu ben dedi işsize vermiyorum dedi. Biz de daha dedi burada şubemiz yok, araştırma yapıyoruz dedi.
Allah Allah.
İsmi ismi Yakup Sanson'muş. Bu öbür abi var ya, o aldı ismini, ben araştıracağım dedi.
Hmm. Hı hı.
O abi de bir şeylere hazırlanıyordu falan. O araştırsın bakacağım. Sonra bunlar da o kadınlarla konuştu. Siz burada mı kalacaksınız cartçut muhabbetine?
Ha.
Bilmiyorum abi. Değişik bir durum orası.
Yakup neymiş?
Bana pek güvenilir gelmedi abi. Biz dedi böyle böyle dedi. Dedim ki adamı çağırdım dedim. Bak dedim bu adam memur, hemen şey dedim verin dedim. Yok biz vermiyoruz dedi. Biz daha büyük. Bu adam dedim aşçı dedim, kafe dedim. Dedi kafeyi büyütmek mi istiyorsunuz? Ben dedi patronumla konuşmam lazım. Bizi bu tarz insanlarla konuşturma dedi pezevenk. Adam bilmiyor ki. O aşçıyla konuşsa aşçı orayı yürütüyor. Patron mu yürütüyor? Aşçı yemek yapmazsa ne olacak? Aşçı ikna ederse patronu gider.
Doğru.
Enayi abi. Bunlar bankacı mankacı değilmiş gibi geldi abi. Anlamıyor bizi. Muhasebeci olmasam tamam diyeceğim.
Hmm. Hiç bisikten çaktıkları yok mu diyorsun?
Abi ben bunlara arz, arz talep eğrisini anlattım. Böyle kaldı bir böyle şey dedi.
Ha.
Hiçbir yorum yapmadı. Kaçamak. Yani. Şimdi abi arz artarsa talep düşer.
Ha.
Ama bu da malın pahalı olmasına, daha az mal satılmasına yarar. Arz düşerse talep artar. Bu da sürümden kazanmana yarar.
Dur dur.
Acayip güzel.
Dur lan.
Teşekkür ederim.
Dur dur. Hey.
Çok sağ olun. Aynen. Söylüyorsun ya. Ben çok beğendim.
Dur lan dur.
Ben başarılarının devamını diliyorum.
İn lan araçtan.
Efendim abi?
İn arabadan in.
Çok iyi söylüyorsun.
Arabadan in lan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, çok güzel
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var abi?
Evet, bir sıkıntı var. İn bakayım araçtan.
Bir sıkıntı mı var?
Evet, insin araçtan.
Neden ki?
İnsin.
Sür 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 sür.
İn lan.
Arkadaşım bırakayım ama arkadaşım ya.
İn lan.
Tabii tabii bizim ufak bir abi size tekrar.
Durdur şunu, durdur şunu, durdur şunu. Gidiyor, kaçıyor.
Ne oluyor lan?
Hareket mi bekliyor?
Hey, hit me up on MySpace.
Efendim?
Ben vurdum bu herifi. Haberin olsun.
Kimi?
Araçla kaçırdılar, tekerlerini aldım, sonra da vurdum.
Neredesin?
Bilmiyorum öldü mü.
Neredesin? Neredesin?
Pendiye geçiyorum.
Tamam tamam. Emin miyiz? O adam mıydı?
Evet evet. Oh.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Hadi.
Tamam hadi.
Your plan about the movie was hilarious.
Hmm. Ya öldü mü ölmedi mi önemli değil abi. Ben vurdum mu vurdum yani. Ha.
En son nerede bıraktın bunları sen?
Ee, kafenin önünde bayağı bir atış ettim.
Bu bu.
Haha. E, polisler geliyordu, uzadım.
Tamam bir bakacağım. Tamam bir uzaktan uzaktan bakıp geliyorum.
Tamam. Manço'yu aradın mı? Konuştun mu?
Karıyla flört ediyor amına koyduğum.
Yani sikeceğim şimdi onun belasını ya.
Tamam biz geçeriz sen de. Sen nereye geçiyorsan haber edersin.
Tamam ben.
Renci mi?
Tamam tamam. Ee, rence geçiyorum aynen.
Tamam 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 hadi.
Ya normalde silah çekmek istemiyordum. <clears throat> Ya kaçmasa dövecektik, bir şey yapmayacaktık. Yani yapabilecek bir şeyim yoktu. Eyvallah canım, sağ ol.
Ya şöyle oldu. Bizim Sendi'ye bulaştılar. Biz de hani Paleto'dan birine. Ma ya bizim şöyle bir şey var abi M C'de. Ee, biz sert adamlarız ama bizim sevdiğimiz insanlara hani değer verdiğimiz insanlar oluyor ya bu şey üzerinde. Ee, belli ki Kinyas abim abim öyle böyle falan filan deniyor. E, sen birisine zarar vermek istiyorsan en iyi zararı ona değil de gidip sevdiğine, sağına, soluna, arkadaşına zarar vererek yaparsın. Her zaman öyle olmuştur. Yani Lost genelde öyle çalışıyor zaten. Ee, biz adamı dövecektik. Ya dövecektik de değil de gözünü korkutacaktık. Baktım kaçtı. Öyle olunca tamam abi bak. Bakarım. Abi eskiden eğimin daha az kayıyordu, artık daha oturaklı. <laughs> Eyvallah abi sağ ol.